Merhaba arkadaşlar. Bugün size zehirli bir bitkiden koku parfümü yapmayı öğreteceğim. Ama bu zehirli bitkiyi kokladığınızda içinize zehir salmıyor. Bunu bilmenizi isterim. Yani rahat olun. Bitkinin adı süt damlası. Şöyle kurumuş yapraklarından bir tane parfüm yapmaya çalışacağız. Koku gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Gereken malzemeler. Şöyle bir karıştırmak için bir tane çubuk. Büyük bir tüp. Sonra çay kaşığı ve süt damlasının kurumuş yaprakları ve bir tüp su. Bir şey daha eksik. Ne eksik hemen getiriyorum. O yokmuş. Yokmuş yanımda ama bununla da yapabiliriz. Etrafı biraz su dökülecek ama çok da dökülmez diye düşünüyorum. Şimdi tüpümüzün içine yaprakları koyuyorum. Bir de ben çok sakarım ya. Suyumuzu döküyoruz. Şöyle. Tamam, dökülmedi. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir şey. Şimdi bunu çay bardağına dökmeniz gerekiyor. Şöyle. Evet. Şimdi karıştıralım bunu. Şimdiden güzel kokmaya başladı. Böyle bitki çayı gibi bir koku. Tamamen kokusu yayılmaya başladığında tekrar size video çekeceğim. Bunu, bunu da paylaşacağım. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.